Elif bu durumdayken okula hiç gelmek istemiyordum ya. Aslında gidip Elif'in yanına mı gitsem? Belki onu kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum çünkü ya. Onu kurtarabilirim belki. Arda üzülme kuzenim, ben de sana yardım edeceğim ama okula gitmemiz lazım. Çünkü büyüyüp adam olmamız lazım. Büyüyüp adam olduktan sonra işimiz gücümüz olacak ve sen de Elif'i kurtarırsan ona bakacaksın. O yüzden okula gitmemiz lazım. Okuldan sonra seninle birlikte Elif'i kurtarmaya gideriz, merak etme. Tamam o zaman Rüzgar, hadi derse girelim de öğretmenimiz Baldi kızmasın ya. Zaten çok korkunç bir öğretmen o. Ondan çok korkuyorum. Aynen Arda, aynen. Hızlı bir şekilde hadi okula gidelim. Hadi Rüzgar çabuk ol ya. Çabuk çabuk çabuk, hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Hadi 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 çabuk takip et beni. Öğretmenimiz kızmasın.
Evet çocuklar, herkese merhaba. Okula hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel dersler işleyeceğiz. Hatta çok güzel size sorularım var. Bu soruları bilirseniz size hediye vereceğim.
Aha vallahi yaşadım. Yaşasın. Bütün soruları bilip bütün hediyeleri ben alacağım. Ulan başka kimse bilirse soruları hepinizi bıçaklarım ona göre. Yaşasın be. Bari bugün mutlu olayım ya. Şu Elif'in durumundan dolayı vallahi çok üzgündüm. Umarım şu 3 tane soruyu bilirim de öğretmenimiz Baldi'nin hediyesini ben kaparım ya.
Ay yaşasın öğretmenim, lütfen çabuk olun da soruları söyleyin. 3 tane soruyu bilip hediyeleri ben almak istiyorum.
Hayır ya fakir kız, sen hediye almayı hiç hak etmiyorsun çünkü sen fakirsin. Ben zenginim, o yüzden hediyeler benim olacak.
Ya ama Rüzgar böyle şeyler söyleme, ben fakir olabilirim ama alakam her şeyim düzgün yani benim. O yüzden zengin olman hiçbir şey değiştirmez. Evet Rüzgar, fakir kız doğru söylüyor. İnsanlık zenginlikle olmaz. O yüzden paranla hiçbir şey yapamazsın.
Üf ya tamam ya, alt tarafı zenginiz dedik ya, neyse bir daha konuşmayacağım ya, zaten siz fakirsiniz, benim dediklerimden hiçbir şey anlamazsınız. Ula hocam çabuk olun, soruları söyleyin de hemen cevap verek. Vallahi yoksa burada adamları bıçaklayacağım ha şimdi.
Tamam çocuklar, sakin olun. Hepinize yetecek kadar sorun var ama 3 tane soruyu bilmeniz lazım. 3 tane soruyu bilenlere büyük ödülüm var. Gerçekten görünce çok şaşıracaksınız. Ay ben daha da merak ettim şimdi hocam. Hemen soruyu söyleyin de artık biz de bilelim. Tamam çocuklar, soru geliyor. Birinci sorum şu. Türkiye'nin başkenti neresidir? Hadi bakalım, doğru cevap verene birinci soruyu helal olsun.
Aha vallahi tam bana göre bir sorudur. Ben bunu bilirim hocam.
Vay Keko, tamam o zaman söyle bakalım doğru cevabı biliyorsan. Hocam bunu bilmeyen
de ne bileyim yani ya. Vallahi bunu bilmeyen geri zekalıdır. Cevap İstanbul hocam. Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur. Siz biliyorsunuz ulan kerizler. Ben doğru cevap verdim değil mi hocam? Şimdi hediyemi almak istiyorum.
<laughs> Ulan Keko, sen de olmasan var ya biz kime güleceğiz ya. Tabii ki de yanlış cevap verdin seni salak.
Tabii ki doğru cevabı söylemeyeceğim. Diğer arkadaşlarımızın da fikrini alalım. Hadi bakalım diğer arkadaşlarımız da doğru cevapları söylesin. Ay hocam, sanırım doğru cevabı ben biliyorum. Doğru cevap neresiydi ya? Allah Allah, az önce hatırlıyordum ama unuttum sanırım. <laughs> Sen de çok komiksin fakir kız. Gerçekten iyi ki siz benim öğrencilerimsiniz. Hem eğleniyorum sizlerin söylediklerinizle hem de sizi dövmek için çok iyi sebepler ortaya çıkıyor. Siz olmasanız ben ne yapardım ya?
Hocam o fakirler cevabı bilmiyor. Ben doğru cevabı biliyorum. İstiyorsanız söyleyeyim.
Tamam Rüzgar, hadi bakalım sen de saçmala da biz de birazcık daha gülelim. <laughs>
Hocam doğru cevap tabii ki de İzmir. Çünkü başkentimiz İzmir bizim ya. Bunu bilmeyen de ne bileyim artık yani. Çok kerizdir yani hocam.
<laughs> Ulan Rüzgar, vallahi sen de çok komiksin. Sen de yanlış cevap verdin Rüzgar. O yüzden fazla kendini yüksek görme. <laughs>
Ula vallahi hepimiz yanlış cevap verdik. Vallahi biz kesin doğru cevap verdik ama bu hoca bizimle dalga geçiyor. Vallahi ben bu kalemi buna saplarım. Az kaldı, kendimi zor tutuyorum.
Hocam ben doğru cevabı biliyorum sanırsam. Doğru cevap Şanlıurfa olmalı hocam. Bence Şanlıurfa doğru cevap. Çünkü Türkiye'nin başkenti orası. Benim bildiğim kadarıyla yani. <laughs> Ulan fakir zombi, sen daha da salak çıktın ya. Neyse, bir kişi daha kaldı. Hadi Arda sen de saçmala da birazcık daha güleyim. Sonradan doğru cevabı size söylerim ben.
Allah Allah ya, hiçbir arkadaşımız tutturamadı. Aslında doğru cevabı ben biliyorum ya. Hocam doğru cevap ne biliyor musunuz? Doğru cevap tabii ki de Ankara. Çünkü Türkiye'nin başkenti tam merkezi bölgede, orta kısımlarda, İç Anadolu bölgesinde Ankara. O yüzden doğru cevap olduğuna %100 eminim, değil mi hocam?
Helal olsun sana Arda, aferin bakalım. Diğer arkadaşların bilemedi ama sadece sen bildin. Bravo gerçekten. Seni çok sevmeye başladım ben bu bilgilerin sayesinde. Bakın bakın Arda'ya bakın da biraz bilgilenin, geri zekalılar sizi. Ula hocam vallahi benimle düzgün konuşun. Yoksa ağzınıza bu kalemi sokarım. Bize geri zekalı demeye hakkın yok. Vallahi abilerimi çağırırım, ağzını burnunu kırarlar. Tamam Keko tamam, bir daha öyle şey demem. Zaten senin abilerin beni çok dövdü ya önceden, kolumu koparmak zorunda kalacaklardı az kalsın. Özür dilerim tekrardan sizden. Tamamdır, ikinci sorum geliyor. İkinci sorum matematik üzerine olacak çocuklar. O zaman sorum şu. 5 artı 3 kaç yapar? Hadi bakalım, bunun cevabını bilenler şimdi söylesin. Arkadaşlar sizler de biliyorsanız yorumlara yazın bakalım. 5 artı 3 kaç yapar? Yorumlara yazın. Doğru cevap veren kişilere kalp ve like atacağım. Hadi bakalım. Hocam ben bunun cevabını biliyorum. 5 artı 3 tabii ki de 8 yapar.
Aynen hocam, fakir kıza katılıyorum ben de. 5 artı 3 8 yapar. Bunu bilemeyen de ne bileyim artık.
Aynen hocam. Gerçekten de ben de onlara katılıyorum. 5 artı 3 8 yapar. Ulan arkadaşlar siz salak mısınız? 5 artı 3 8 yapmaz. Hocam bunlar gerçekten keriz. Bu sefer tek doğru cevabı ben bilmek istiyorum. 5 artı 3 6 yapar. Yani bu matematik sorusunu da bilmeyen ne bileyim artık.
Evet, tek cevap vermeyen kişi ben kaldım ya. 5 artı 3 hocam 8 yapar. Gerçekten çok kolay bir soru ya bu ikinci soru.
Aferin çocuklar. Hepinizden hariç bir kişi yanlış bildi. O da tabii ki Keko. Keko sen salak mısın evladım? 5 artı 3 nasıl 6 yapıyor? 5 artı 3'ün cevabı 8. Aferin çocuklar. Keko tabii ki geçemedi bu soruyu. İkinci soruyu da geçemedin Keko, aferin sana. Salaklıkta önde gidiyorsun. Ulahi vallahi bu hoca sınırlarını aşıyor. Az kaldı kalemi fırlatacağım kafasına.
Yaşasın be, 2'de 2 gidiyorum. Bu son soruyu da bilirsem bütün soruları bilmiş olacağım ve hediyeleri ben kapacağım. Yaşasın be.
Evet çocuklar, size son soruyu soruyorum. Bu da matematik sorusu. Bu da çok basit bir soru. 5 eksi 0 kaç yapar çocuklar? Hadi bakalım, bu matematik sorusunu bilenlere doğru cevabı bilmiş olacak. Eğer Arda bu soruyu da doğru bilirse hediyenin sahibi olacak. Eğer yanlış bilirse ve diğerleri de doğru bilirse size dördüncü soruyu da soracağım. Ve onun galibi de tabii ki hediyeleri alacak. 5 eksi 0 kaç yapar arkadaşlar? Arkadaşlar sizler de biliyorsanız yorumlara yazın. 5 eksi 0'ın cevabını bilenler yoruma yazsın. Kalp ve like atacağım. Ay hocam bu soru çok basit. 5 eksi 0 tabii ki de 1 yapar. Çok basit bir soruydu ya gerçekten.
Allah Allah ya, bu fakir kız da benim aklımı mı okuyor ya? Evet hocam ya, ben de fakir kıza katılıyorum. 5 eksi 0 tabii ki de 1 yapar.
Aynen hocam, ben de arkadaşlarımıza yine katılıyorum. 5 eksi 0 tabii ki de 1 yapar. Ula vallahi bu sefer ben de bunların dediklerini söyleyeyim de doğru bilmiş olayım ya. Hocam 5 eksi 0 ben de 1 diyorum. Arkadaşlarımız bence doğru söylüyor. Ben de onlara katılıyorum yani.
Oha ya, 5 eksi 0'a 1 dediler arkadaşlar. Gerçekten çok komik bu benim sınıfımdaki arkadaşlarım ya. 5 eksi 0'ın cevabı tabii ki de 5 yapar hocam. Doğru değil mi?
<laughs> Ulan hepiniz gerçekten kerizsiniz, Arda hariç. Aferin Arda. 3 tane sorunun cevabını da doğru bildim ve sana büyük ödülü vereceğim. Ama sonra vereceğim. Şu an yanımda değil, evde unutmuşum. Sana yarın okula geldiğin zaman hediyeni getireceğim, hiç merak etme. Sizler de kerizlikten dolayı tebrik ediyorum. Sınıfta kalmayı gerçekten hak ediyorsunuz. Neyse hadi bakalım çocuklar, dersimiz bitti, şimdi çıkabilirsiniz.
Aferin Arda ya. 3 tane soruyu nasıl doğru cevap verdin ya? Hala aklım almış değil ya. Bravo, gerçekten hediyeyi kapmayı Hediyeyi kazanmayı hak ettin sen. Aferin sana. Hiç zor olmadı Rüzgar ya. Tabii bizim ailemiz fakir olduğundan dolayı evde çalışmam lazım yani. Derslerime çalışıp büyük adam olmam lazım. Aileme bakmam lazım. O yüzden ben de bütün derslerime her zaman eksiksiz çalışırım. O yüzden ben çok iyi derslere bir çalıştığımdan dolayı her şeyi biliyorum. Yani hiç zor olmadı.
Evet, işte Arda ve Rüzgar orada. Şimdi onların yanına gideceğim ve ikisini de öldüreceğim. Hiç kimse engel olamayacak. Hemen oraya gideyim ve saldırayım onlara. Ben çok güçlüyüm artık. <laughs> Evet, hemen gideyim onların yanına. İşte uçma özelliğim sayesinde havada süzülerek gidiyorum. Merhaba kerizler.
Olamaz Arda, bu senin sevgilin Elif değil mi? Ne hale gelmiş bu? Aa Elif aşkım, sana ne oldu böyle? Neden böyle siyah oldun sen ha? O yüzden şimdi seni kurtarmam lazım. Elif, beni hatırladın mı? Ben Arda, sevgilin Arda.
Kapatın bakalım çenenizi. Şimdi ikinizi birden öldüreceğim ve başımdan bela olmaktan kurtulacağım artık sizden. <laughs>
Of be, bugün çok kişiyi kurtardım gerçekten ya. Yaşlı bir amcayı karşıdan karşıya geçirdim. Şimdi eve gidip dinleneyim birazcık ya. Ha? Buradakiler de ne ya? Arda ile Rüzgar. Bu karşındaki Arda'nın sevgilisi Elif değil mi ya? Allah Allah, bunun rengi kırmızıydı. Ne olmuş buna? Siyah olmuş. Herhalde bu kötü karakter olabilir. Hem de şimdi hemen gidip onları kurtarmam lazım. Merhaba çocuklar. Elif, sana ne olmuş böyle?
Evet, şimdi seni de öldüreceğim Hüsamettin. Arda'nın kardeşisin sen de, suç ortağısınız artık. Üçünüz birden şimdi öldüreceğim ve yok edeceğim.
Ne? Neden bahsediyorsun sen? Arkadaşlar bu çok kötü bir karakter olmuş. Hemen bunu kötü bir karakterlikten kurtarmam lazım. Seni tavuğa çevireceğim. Hokus pokus. Tavuk olus. Ha, işte böyle. Seni tavuğa çevirdim. İşte bu Elif arkadaşlar bu. Bakın kötü Elif bu. Şimdi onu birazcık kovalayacağım öyle. Kaçma buraya tavuk. Gel bakalım buraya. Seni yakalayacağım. Gel bakalım. Başımı döndürdü beni ya. Şunu kümese kapatayım da oradan çıkamasın. Evet. Gerçekten çok komik oldu ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün çok güzel bir video çektim. Video ile karşınızdaydım. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.